Evet arkadaşlar, şimdi iki bin yirmi beş A sınıfı ehliyet parkurunu göstereceğim size. Hem de yapmaya çalışacağım ehliyet dersindeyim şu an. İnşallah A alacağız. Bakalım, şimdi sıra bekliyoruz. Bayağı ısındım, birkaç kere yapamadım, sonra alıştım, yapıyorum. Ama biraz sekizde zorlanıyorum ya. Motor çok büyük olduğu için döndüremiyorum. İnşallah Allah'ın nasibıyla geçeceğim. Şimdi sizlere de anlatmaya çalışacağım. Bu arada motor çok güzel ha. Ya abi çok iyi bir şey ya. Lan M T yedi mi alsak lan? <laughs> Abi çok güzel ya. Büyük motor kendini belli ediyor vallahi. Heh. Lan. Boşu bulamadık. Bakalım arkadaşlar, size de anlatmaya çalışacağım. Önce slalom yapıyoruz. Sonra sekiz. Sonra denge parkuru. Sonra U dönüşü. Sonra ani duruş. Sonra engelden kaçış. Sonra duruş. Kazık fren. Sonra da bitiyor parkur. Evet, iki motor kaldı. Üç motor kaldı önümüzde. Allah. Ama ikisi olunca biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum canlar. Çok iyi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, başlamadan önce sol sinyalimizi veriyoruz. İlk slalomdan sonra, slalom başladıktan sonra sinyali kapatıyoruz. Başlarken biraz daha geriden başlarsanız daha kolay olur ilk slaloma başlamanız. Ben size, size de anlatmaya çalışacağım. Bakalım, size de anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydası olur. Evet. Şimdi sekizi bitirdikten sonra biz de çıkacağız arkadaşlar. Slaloma. sekizi bitirmeden çıkarsak çarpışıyoruz, çakışıyoruz, iyi olmuyor. Hızımızı kesmek zorunda kalıyoruz. Evet, şimdi çıkacağız. Sol sinyalimiz açık. Slaloma başlayacağız. Evet, başladık. Başladıktan sonra sol sinyali kapatıyoruz. Sonra slaloma devam.
Kasmamanız gerekiyor arkadaşlar zaten. Ben ilk başlarda kastım, çok hata yaptım. O yüzden rahat olmaya çalışın. Ne kadar zorsa, kolaysa bilmiyorum artık. Rahat olmaya çalışın. Kafanızı çevirin. Gaz kontrollü. Döneceğiniz yere baktınız mı sekizi çok kolay yaparsınız. Ben şu an yaptım. En kolay <laughs> sekiz oldu bu. Videoda olduğum için abi. Şimdi denge çizgisi. Çıkışlarda her zaman genişten alırsanız dönmeniz daha kolay olur. Burası geri dönüşü yapıyoruz.
Bacaklarını depoya yapıştır.
Alışmışım abi.
Aç.
Tamam. Bacaklarını depoya, depoya yapıştır diyor hocam da ben alışmışım ki racing'den aşmayı. Burada ani duruş. Duruyorsunuz. Sağ ayak yere değmiyor. Sadece sol ayak. Daha sonra devam ediyorsunuz. Evet, hocamın dediği gibi yapmaya çalışıyorum da ben ona alışmadım ki. Burada ön teker ve ön teker iki şey noktaya değecek. Buradan yine gelişten. Burası da ani fren alanı. Üçüncüden sonra kazık fren atıyorsunuz. Duruyorsunuz. Sol ayak yerde ve parkur bitiyor. Buradan sonrası şey neydi? Sıra bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.